بسم Allah الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Değerli kardeşlerim, Tekasür suresinin son ayetindeyiz. Müslüman olduğu halde ahireti uzakta görenler, ahirete yatırım yapmayanlar, dünyanın kulu kölesi olanlar, gece gündüz dünya için koşuşturup ahirete zaman ayırmayanlar, yarın kıyamet günü cahim olan cehennemle karşılaşacaklar. Avını bekleyen yırtıcı, vahşi bir hayvan gibi cehennem onları uzaktan görünce kükreyecek ve saldırmak isteyecek. Dünyadayken şüphe duydukları, olmaz gelmez dedikleri veya bir şekilde yırtarız, bir şekilde affediliriz, bir şekilde kurtuluruz dedikleri o cehennemle karşı karşıya geldikleri zaman gözlerini kapamak isteyecekler ama kapatamayacaklar. Başlarını çevirmek isteyecekler ama çeviremeyecekler. Kaçıp kurtulmak isteyecekler ama artık çok geçtir ve tam bu anda Allah emir buyuracak. sekizinci ayet tecelli edecek. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Allah diyecek ki, verdiğim bütün nimetlerin hesabını tek tek sorun bakalım. Allah böyle bir akıbetten hepimizi muhafaza etsin. Başka ayetlerden öğreniyoruz ki, kıyamet günü kafirler adam yerine bile konulmayacak. Adam zaten inkar ediyordu. Allah yok, cennet cehennem yok, hesap kitap yok diyordu. Yarın mahşer gününde onlara hesap sorulmayacak ve direkt ebediyen cehennemi boylayacaklar. Mahşer meydanında iman iddiası olan kullar kalacak. Yani bizler kalacağız. Allah buyuruyor ki sekizinci ayette ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün bütün nimetlerden sizi hesaba çekeceğim. Değerli kardeşlerim, nimet bu dünyada faydalandığınız her şeydir. Sizi mutlu eden, sizi sevindiren her şey nimettir. Veya kurtulduğunuz, rahatladığınız, başınızdan uzaklaştırdığınız her türlü felaketten kurtulmak da nimettir. Allah'ın üzerimizdeki nimetleri o kadar çok ki saymaya kalksak, ya bunların bir listesini yapalım falan desek bunu asla başaramayız. Zaten Allah buyuruyor ki وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْسُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız buna güç yetiremezsiniz, bunu asla sayamazsınız.
Hayatınız, ömrünüz, bedeniniz, soluduğunuz hava, içtiğiniz su, yediğiniz yemek, evladınız, eşiniz, işiniz, eviniz, arabanız ve sayın sayabildiğiniz kadar ama daha bir de sayamadıklarınız, farkında olmadığınız nimetler var. Allah bunların hepsinin hesabını soracağını söylüyor. Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın şöyle buyuruyor. Kul dört şeyin hesabını vermeden mahşer meydanından bir an olsun kımıldayamaz. Allah soracak, ömrünü nerede harcadın? Bu soru bize sorulduğu zaman ne yapacağız? Ömrünüzü nerede tüketiyorsunuz? Yaşınız altmış olduğu halde, yetmiş olduğu halde, otuz, kırk, elli olduğu halde hala bu kitaptan habersizseniz, eğer Allah'ın peygamberinin yüz bine varan sözlerinden habersizseniz, bu ömrünüzün hesabını nasıl vereceğinizi düşünüyorsunuz? Allah ilk sırada bunu soracak. Ben sana kırk sene ömür verdim, altmış yetmiş sene ömür verdim, ne yaptın diyecek. Ve bakın ikinci soru. Allah diyecek ki, gençliğini nerede harcadın? Bizim gençliğimiz nerede harcandı? Gençliğin telafisi yok, şu ömrün telafisi yok ve biz nerede harcıyoruz? Çocuklarımız gençliklerini nerede eskitiyorlar? Bunu düşünmek zorundayız. Ve üçüncüsü Allah diyecek ki, malını nereden kazandın ve nereye harcadın? Helaldan kazanmış olabilirsin. Peki nereye harcadın? Ve dördüncü soru, Allah diyecek ki, ilminle ne yaptın? Bakın, çok anlattın değil, çok paylaştın değil, sosyal medya hesaplarından çok mesaj çektin de değil, çok konuştun değil, çok okudun da değil. Allah'ın sana verdiği ilimle sen ne yaptın amel olarak? Allah bunu soracak. Gerçekten insanın belini büken, insana her şeyi unutturan sorulardır bunlar. Değerli kardeşlerim, bu ayet indirildiği zaman Hazreti Ömer gelir ve şöyle der: Ya Resulullah, biz Allah'ın dini için vatanlarımızı terk ettik. Mallarımızı, mülklerimizi, itibarlarımızı, her şeyimizi terk ettik. Allah bizden hangi şeyin hesabını soracak? Allah Resulü Aleyhisselam bakın şöyle demiş: Ey Ömer, seni soğuktan ve sıcaktan koruyan bir evin var. Allah bunun hesabını soracak. Sıcak bir günde sana ikram edilen soğuk suyun Allah hesabını soracak. Zira bu da bir nimettir demiş. Ve bu ayet nazil olduğu zaman mescidin direklerine dayanmış oturan fakir bir Müslüman ayağa kalkarak şöyle demiş: Ya Resulullah, şu üzerime bir bak. Avret yerimi örten bir elbisem dışında benim hiçbir şeyim yok. Evim yok, eşim yok, çoluk çocuğum yok, malım, mülküm, tarlam, devem, hiçbir şeyim yok. Allah beni hangi şeyden hesaba çekecek?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş. Ayağındaki terlikten Allah seni hesaba çekecek. Şu an gölgelikte oturuyorsun. Seni güneşten koruyan o gölgelik de bir nimettir. Allah bundan da seni hesaba çekecek. Değerli kardeşlerim, yine bakın bir başka hadisi şerif. Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kulun kıyamet günü hesaba çekileceği ilk nimet sağlık üzerinden olacak. Allah ona diyecek ki ben sana sağlık sıhhat vermedim mi? Sen ne yaptın? Değerli kardeşlerim, gözümüzü nerede hasta ettik? Ciğerlerimizi nerede hasta ettik? Ellerimizi, ayaklarımızı, bu bedenimizi nerede çürüttük? Allah bunun hesabını bize soracaktır. Öyleyse çürütürken, hasta ederken, içerken bunu düşünerek içelim, bunu düşünerek bedenimizi israf edelim. Yine bakın bir başka hadisi şerif. Allah Resulü şöyle buyurdu. Allah kıyamet günü verdiği nimetlerin hesabını sorarken soracağı nimetlerden birisi de gönül rahatlığı olacak. Bakın, kafanız saat gibi mi? Huzurlu musunuz? Gönlünüz çok rahat, mutlu musunuz? Allah Resulü diyor ki bu da bir nimettir. Gönlünüzün rahat olması, kalbinizin huzurlu olması, bu da Allah'ın verdiği bir nimettir ve Allah bu nimetin hesabını da soracaktır. Ve bakın çok önemli bir hadis-i şerifle bitiriyorum. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan geceleyin kıvranır bir halde oturamamış. Kalkayım demiş, Medine'nin sokaklarını bir dolaşayım. Evinden çıkmış gecenin yarısında. Bir de bakmış ki Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le karşılaşmış. Onlara demiş ki gecenin bu saatinde ne işiniz var dışarıda? Onlar da demişler ki ya Resulullah açız, evde oturamadık, çıkalım dışarıya, belki yiyecek bir şey buluruz dedik. Ve onlar sormuşlar ya Resulullah gecenin bu saatinde sizin ne işiniz var? Allah Resulü buyurmuş ki sizi evinizden çıkaran sebep beni de çıkardı. Ben de açım, evde oturamadım, çıkayım dışarı, belki yiyecek bir şey bulurum dedi. Ve hep beraber Ensardan bir adamın evine gittiler. Kapıyı çaldılar, kadın çıktı. Ve dedi ki kocam birazdan gelir. Tam onlar konuşurken o ensardan olan sahabe çıka geldi. O sahabe Allah Resulü Aleyhisselam'ı ve iki sahabesini görünce mutluluktan şöyle dedi. Vallahi bugün benden daha şerefli misafirlere sahip olan hiç kimse yoktur. Ve hemen evine buyur etti. Bir salkım hurma uzattı. Eline bıçağını aldı ve gitti bir koyun kesti. Hemen onu yemek yaptılar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın önüne sundular.
Hep beraber etten, hurmadan ve sudan yiyip içtiler. Allah Resulü Aleyhisselam bakın sonra şöyle buyurdu. Allah'a yemin ederim ki, canımı elinde tutan Allah'a kasem ederim ki, kıyamet günü bu nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Zira açlık size evinizden çıkardı ama şimdi tok olarak evinize döneceksiniz. Değerli kardeşlerim, Allah nimetlerden hesaba çekerken kaç lokma yedin, kaç bardak su içtin bunu sormayacak. Bu nimetlere karşılık ne yaptınız? Allah bunu soracak. Bu nimetlerin kadrini, kıymetini bildiniz mi? Allah bunu soracak. Bugün biz bolluk dönemindeyiz. Eskiden yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızdaydı. Ama bugün işler çok değişti. Bugün yediğimiz önümüzde, yemediğimiz çöp konteynerlarında. Her gün Türkiye'de milyonlarca ekmek ve yemek çöpe atılıyor. Dünyanın bir tarafında insanlar açlıktan ve susuzluktan ölürken, dünyanın öbür ucunda zayıflama merkezleri kuruluyor. Biz bu nimetlerin hesabını nasıl vereceğiz? Allah bizi şu an bollukla imtihan ediyor. Göğün ve yerin bereket kapıları açılmış vaziyette. Yazın ve kışın sayamayacağımız kadar binlerce nimet bizi bekliyor. Peki biz bunlara karşılık ne yaptık ve ne yapıyoruz? Bunların kadrini ve kıymetini bildik mi? Bunu bugünden sorgulamak zorundayız. Şunu hiçbir zaman unutmayalım ki bu nimetlerin farkında olan, ayağa kaysa da, şeytan onu tuzağa çekse de kalkmasını bilen, Allah'a kulluk ve itaatle iki büklüm olan kulların hesabı kolay olacak. Ama şükür ve ibadet yapmak şöyle dursun. Bu nimetleri görmeyenler, Allah'ın nimetlerine körlük yapanların hesapları çok zor olacak. Öyleyse değerli kardeşlerim, sahip olduğumuz nimetlerin farkına varalım. Kendimizden başlayalım, azalarımızdan başlayalım, gökteki ve yerdeki nimetlerden başlayalım. Bu nimetlere asla körlük yapmayalım. Kadrini ve kıymetini bilelim. Nimeti sahibinin istediği şekilde kullanalım. Ve bir gün bütün nimetlerin hesabının sorulacağını da asla unutmayalım. Peki şöyle bir soru sorsak. Kıyamet günü istisnasız bütün insanların hesabını vermekte zorlanacağı nimet hangisidir desek, acaba ne dersiniz? Aslında bizim söylememize gerek yok. Zira sıradaki sure bunu anlatacak. Sıradaki sure Asr suresi. Zamanın kıymetini bilmiyorsunuz.
Zaman nimetini idrak edemediniz. Allah böyle diyecek ve insanlığın nasıl bir hüsranın ve zararın içinde olduğunu anlatacak. Allah nimete nankörlük edenlerden eylemesin. Allah nimetin kadrini ve kıymetini bilen kullarından eylesin. Asr suresinde görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
بسم Allah الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.